Babala T V'nin kurucusu Oğuzhan Uğur, Türkiye İşçi Partisi milletvekillerinin konuk olduğu program sonrası hastanelik oldu. TİP'in tam kadro konuk olduğu yayın yedi saat on dakika sürdü. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Oğuzhan Uğur, YouTube'da yayınlanan Mevzular Açık Mikrofon programında TİP milletvekilleri Erkan Baş, Barış Atay Mengüllüoğlu, Saliha Sera Kadıgil Sütlü ve Ahmet Şık'ı konuk etti. Oğuzhan Uğur yayın sonrası tweet atarak hastanelik olduğunu açıkladı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.